Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşılaşacaksınız. Hadi geçelim. Geçelim mi?
Geçelim.
Ne yapacağız?
İlerle ilerle sen.
Söyleyelim. Gelin bakalım, biz de size komik videolar izletelim.
Ayaz. Ark arkadaşlar like atıp abone olun ve bildirimleri açın.
Açın. Hedefimiz on bin like.
beş bin daha beş bin.
beş, hedefimiz beş bin like. beş bin like gelirse bu videonun yeni bölümü gelecek.
Evet. Ayaz kumanda nerede, bak arkadaşlarımıza gösterelim. Arkadaşlar şimdi size çok komik bir şey göstereceğim. Gerizekalı. Gerisi. <laughs> Salak ya. Hadi hadi. Kumanda nerede? Kumanda şurada. Ver.
Çok güzel bir şey yapacağım.
Ayaz şimdi ay arkadaşlar.
Ben öne geçmem lazım.
Ya hayır ya bir dur.
He.
Arkadaşlar bakın bakın ne göstereceğiz size. Bakın. Adı lan bu değilmiş. Ha evet arkadaşlar bakın bakın bakın.
Siz kimsiniz ya? Ya
<laughs>
Muhtaç değil ama Amerikan muhtaç.
Evet arkadaşlar.
Muhtaç mesela şöyle boğazları, boğazları kesersek, e,
Gördüğünüz gibi babuş çıkayız.
Babuş balık yapıyor.
hava yolunda kesersek, orayı da kesersek, satacak bir
İşte.
Evet. Evet annem var burada arkadaşlar. Anne merhaba de. Şimdi arkadaşlar size kedimizi göstereceğiz. Ayaz sen dışarıda, dışarıda kalsan. Bakın. Arkadaşlar bu bizim kedimiz Logan. Şu anda dokuz buçuk aylık. Eşek kadar olmuş sıpa. Logan için sizden bir yüz like beklerim arkadaşlar. Evet. Sizden bir yüz like bekliyorum. Lütfen. Lütfen abone olup like atıp bildirimleri açın. Bak bak hareket yapıyor ya. Evet arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bugün görüşürüz de. Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.